Merhaba arkadaşlar. Belli başlı kanallarımız hangi dizilere iptal vermiş, hangi dizilerin hayatını bizimle beraber geçirmesine karar vermiş. Onları bir gözden geçirelim dedik sizinle beraber.
Hı. Bu programdan sonra da bir tane e, sadece kablolu olan Amerikan kanallarıyla İngiliz kanallarının e, şu ana kadar birçoğundan bahsettiğimiz dizileri ne oldu, ne alemde, onların iptal devam durumları ne?
Tabii.
Bir sonraki programda da ondan bahsedeceğiz. Önce ama evet, o yüzden burada yoklar.
O yüzden burada yoklar.
Önce Amerikan yerel kanallarıyla başlıyoruz. Hızlıca e, devam ettiği dizilerle açalım A B C'nin.
A B C'den başlayalım.
E, hızlı hızlı okuyayım onları. Castle, Grey's Anatomy, Happy Endings, <laughs> The Middle, Modern Family, <laughs> Private Practice, Body of Proof, Once Upon a Time, hey!
Yay. Yay. <laughs> Yay. <laughs>
<laughs> Revenge, Suburgatory, hey! <laughs> Scandal, Hı.
Ona yapacağım sana.
Nasıl?
<laughs>
<laughs> Don't Trust the Witch in Apartment twenty-three, Last Man Standing, You.
Yay. You.
<laughs> Evet, hakikaten you yani. Bu da ama Whitney'e dönmesin. Neyse, oraya gelince şey yaparız.
<laughs> Tamam.
Ee, iptal ettiği dizileri dile getirelim.
Tamam. Charlie's Angels. Ee, buna ne diyeceğiz?
Good Chris.
Good Christian Bells miydi?
Best. Aha.
Bells. Çok umurumda olmamıştı benim. Yeni Desperate Housewives falan.
Evet.
<laughs> Man Up zaten olmamıştı.
<laughs> Evet.
Missing olmamıştı. Pan Am çok beğenen olmuştu ama ben hiç beğenmemiştim. Ama yani bunun benim öngörü gücümle falan alakası yok. Bayağı hani tarz <laughs> dönem olarak beğenmemiştim. The River kimse beğenmemişti. Work It kimse beğenmemişti. <laughs> Cougar Town, şimdi Cougar Town iptal olmadı aslında.
Tam, ha, evet.
O yoksa çok üzgün olurdum <laughs> şu durumda.
A B C'nin iptal ettiği
A B C evet iptal etti ama neyse ki onu hangi T B S miydi?
T B S.
T B S kanalı sahiplendi. Onun öyle bir huyu var. Çok iyi yaptı. Artık T B S ben çok seviyorum. İki, hatta iki sezon falan ömür biçmiş.
Hı hı.
Desperate Housewives miadını doldurdu.
Yes.
Önümüzdeki zamanlarda özel bir Desperate Housewives bölümüyle karşınızda olmamazlık etmeyiz.
Bölüm. Kesin.
<laughs>
Ee, A B C'nin e, şöyle tarif, önce hemen rakamları söyleyeyim.
Heh, gösterelim şimdi böyle pa-, o panolar
E, on üç tane dizi diziye devam dedi. dokuz tanesine iptal dedi.
iptal dedi.
Bu dokuz tanenin yedi tanesi bu sene başlamış ve başlar başlamaz hoşça kal denmiş diziler.
Yani işte evet.
E, bu on üç tanenin de altı tanesi yeni diziydi.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Başlar başlamaz hoşça kal dediği diziler dışında Cougar Town'la Desperate Housewives var. Onların durumları özel zaten. Diğerlerinin hepsi başlamış ve bitmiş.
Yok. Evet, yani dokuzda yedilik bir şey var.
<laughs>
Ee, yüksek bir oran.
Neredeyse tamam yani.
E, evet evet.
Tamamı diyeceğim.
Ama şey de güzel. Yani on üç tanenin de altı tanesi.
Ha, o da başka tabii.
Yani ben geçen seneki programa baktım ne konuşmuşuz diye. Yani toplam altıyı da on üç tane yeni dizi istediği için bayağı bir dizi iptal edecek demişim.
Ama düşündüğümden çok daha az dizi iptal etti. Yani on üç dizi istemişken bunların yarısını tutmuş olmak, hani altı tanesini tutup yedi tanesine güle güle demiş olmak aslında A B C açısından bayağı beklemediğim bir karar oldu.
Hmm.
Şimdi bu sene <laughs> durumumuz bu.
O zaman şöyleymiş A B C. Geçen seneki bende, bu seneki Didem'le.
Evet, bu sene yüzde kırk bir ile, e, geçen seneye göre daha az bir iptal var. E, o yüzden A B C biraz daha bizim, yani benim gözümde temiz sayfaya doğru ilerliyor.
Evet, doğru.
Yüzde kırk bir güzel bir rakam bence.
Tamam.
<laughs>
O zaman şimdi de C B S'in devam ettiği dizilerini, e, ben okuyayım.
C B S'e geçelim.
Big Bang Theory haliyle, How I Met Your Mother haliyle, Blue Bloods benim ilgimi çekenlerden biri değil.
Yay!
Mike and Molly, o da iyi gidiyordu zaten. Criminal Minds, C S I, bunlar tabii The Good Wife kalitesiyle kendini <laughs> gösteriyor. Hawaii Five-O sevenleriyle. <laughs> The Mentalist öyle kendine bir yol tutturmuş durumda.
Mentalist'te, e, şey gün değişmesi söz konusu olacak.
Ha.
Pazar gününe aldı, aldı yeni sezonda Mentalist'i. Önümüzdeki sezon pazar günleri yayınlanacak. Bu biraz riskli oldu. Pazar günü iddialı dizilerle yan yana gelmiş olabilir.
Hmm. Evet.
O yüzden, e, ben gene bir önceki bölüm ya da yani bundan önceki iptal devam bölümünde Mentalist'in belki son sezonu olur diyordum. Şimdi biraz daha güçlendi o fikrim. Ama bir yan, bir yandan da yan, karşısına gelen, yanlış hatırlamıyorsam iki dizi, başka kanalın iki dizisi şey, e, yeni diziler.
Seneye bakarız artık. Hı hı.
Hani onlar tutmazsa, e, aradan sıyrılabilir.
O yüzden
<clears throat> Böyle bir ortada durum var.
N C I S ve N C I S L A hayatta hiç ilgimi çekmeyen ama çok çok fazla izlendiğini bildiğimiz diziler.
Çok, çok izleniyor.
Two and a Half Men hala devam.
Anlaştılar.
C S I New York devam. Per Evet.
Çok büyük yankı uyandırdı C S I New York'un devam etmesi. Çünkü, e, üç C S I'dan, e, C S I devam ediyor ama New York mu gidecek, Miami mi gidecek durumu vardı.
Miami mi derken?
Miami gitti, e, New York kaldı. Genellikle izleyenler hani New York'un kalmasına hem şaşırıp hem de sevindiler. Ama tabii ki Miami gibi hani on sezonluk bir dizinin de orta, yani iptali görmesi bayağı bir, e, sevenleri üzdü.
Tabii. Tabii. Person of Interest yenilerden devam.
Enteresan. Devam ediyor.
Two Broke Girls seviyoruz.
Evet.
Rules of Engagement ben seviyorum. Böylelikle on altı tane dizi var elimizde.
Bunların iki tanesi yeni dizisi. Two Broke Girls ile Person of Interest devam etmiş oldu.
Aynen öyle. Person of. Evet. Bunlar yeni dizi. Sen de iptal ettiklerini söyle.
Ben de iptalleri sayayım. How to Be a Gentleman. Zaten bunları saymıştık çoğunu.
Belliydi. Evet.
Unforgettable. Biz bir önceki bölümde Unforgettable için şey demiştik.
Evet.
Hani elimizdeki listede yüzde elli şansı var gibi gözüküyor olsa da bu iptale gider demiştik.
Hmm. Ama evet.
Biz haklı çıktık. Ee, N Y C yirmi iki bunu izlemeyin demiştik.
Biz biraz bekleyin demiştik.
<laughs> Netekim, netekim iptal oldu hızlı bir şekilde <laughs> maalesef.
<laughs> Oyuncularının lanetli durumları dolayısıyla.
E, Gifted Man, bunu da bekliyorduk ama üzülerek bekliyorduk.
Evet.
Bu da gitti. Rob gitti.
Ben zaten tutmamıştım.
E, seveni seviyordu ama gitti. Dediğimiz gibi C S I Miami'nin gitmesi, New York yerine onun gitmesi şaşırtıcı oldu.
Böylece C S I Miami dışında bütün yeni dizileri Beş tane yeni dizinin beşini de iptal etmiş oldu.
Evet, beş, e, şey şöyle yedi tane yeni dizinin beş tanesini iptal etti, iki tanesine devam etti.
Bütün derken. Ama işte yedi... Al. Evet.
Yani C B S'te durum daha kötü.
Bakalım nasıl olmuş?
Yeni dizi, yeni diziler açısından daha kötü.
Şöyle olmuş. Geçen sene böyleyken <laughs>
Geneli <laughs> genele vurduğumuz zaman şöyle yapalım.
şurası iptal oluyor.
Ee, sarı olan şey, e, yani şöyle rakamları söyleyeyim.
İptal oluyor.
on altı tane diziye devam etmiş, yüzde yetmiş üç. E, altı tane diziye iptal demiş, yüzde yirmi yedi. Geçen sene o yirmi beşmiş, yirmi yedi. Gene aşağı yukarı C B S e, aynı şeyi yapmış diyebiliriz geçen seneye göre.
Aynı sayılır.
Bir sonraki Fox.
Gelelim Fox'a. Sen Fox'un devam ettiklerini söyle.
Devam ettiklerini söyleyeyim. Ee, American Dad, e, The Cleveland Show, The Simpsons. Bu zaten olmazsa olmaz üç, <laughs> üçlü.
Bunlar normal şeyler zaten. <laughs>
Ardından Bones, e, Glee. Bu arada Glee için hemen parantez açmak istiyorum.
Hı hı. Evet, açalım.
Bu sezon Glee ile ben barıştım.
Ben de severek, evet evet.
Ee, geçen sene ne kadar sevmiyorsam, yani bir ilk sezonun ilk yarısı tadını hiçbir zaman bulamıyorum.
Tabii tabii ben de ama olsun.
Ama e, bu sezon özellikle ikinci yarısında aa Glee çıkmış yaşasın dedirtmeye başladı artık bana.
Yine de bir tadını buldu gene, şey ayarını buldu yani. Evet.
E, son üç bölüm falan baya baya severek seyrettim.
Ben de eğlenerek izliyorum.
Sondan bir önceki bölümü sanırım müziklerini iki kere falan seyrettim. Şey, regionals, şey, sectionals neyse yani o en son <laughs> şey bölümün müziklerini iki kere seyrettim.
<laughs>
Raising Hope gene devam ediyor. Onay aldı. Yay benim için. <laughs> Fringe çok şaşırdım ama e, evet o da devam ediyor.
Evet, şaşırtıcı biçimde onay aldı.
O işte arada yaptığı bir bölümle bir parmak bal çaldı sağ olsun.
<laughs>
Ondan sonra e, sıradan bir sezon finali oldu bence. E, Family Guy, Bob's Burgers, e, bunlar da e, o olmazsa olmazlara eklenmeye çalışıyorlar. Yani çalışıyorlar diye Family Guy zaten orada da Bob's Burgers bizi şaşırtmaya devam ediyor.
New Girl. <laughs> Evet, ona zaten mimik yaptım.
Evet. <laughs> Yenilerden de New Girl.
<laughs>
Yay, <laughs> evet.
<laughs>
Ve Touch. New, New Girl, New Girl baştaki heyecanını bana e, o kadar hissettirtmiyor ama e, şey hani kızı sevmeyip e, Schmidt'e hasta olup e, o barmen olan adamı da sevdiğim için böyle bir yani yan karakterler üzerinden e, şey böyle o öyle yani orası öyle ama yakın zamanda benim bir arkadaşım e, şey dedi.
Ben bana hissettirtiyor. <laughs> Ben seviyorum. Evet. Evet, ben evet seviyorum oradaki olanları. Kıza da alıştım yani. Alıştım.
E, ben Emily Deschanel'i e, sevmeyeceğimi tahmin etmezdim dedi.
Deşene.
Yani kadın <laughs> olan bütün şeyim, iyi hislerim bu dizi yüzünden yok oldu dedi. <laughs> Ona da çok güldüm söylediğine.
Niye ki? Emily ablası ama. Bu Zoe.
E, Emily ablası mı? Zoe, bak ne güzel karıştırdım.
<laughs>
Neyse ki iyi yakaladın. Zoe'den bahsediyoruz. Zoe hayranıyken bu dizideki karakteri yüzünden inanılmaz derecede soğumuş, uzaklaşmış.
Ha. Evet.
Ee, Yani böyle hayranlar varsa <laughs> aşağıya denden koysunlar. <laughs> İptal ettiklerine geçelim.
İptal ettiklerine geçelim. Devam ettiği dizilerin Touch dedik.
Touch dedik mi bu arada? Touch da, ha, Touch devam ediyor. Touch'la ilgili ufak bir parantez açayım.
Tamam.
O arada gene araya gireceğim. Bu, yeni okudum bunu. Tim Kring beş bölümlük onar dakikalık bir web dizisi yapacak, yap, yapmış daha doğrusu. otuz bir Mayıs'tan itibaren yayınlanacakmış bu. İsmi de Daybreak. E, bu Touch'ın uzantısı gibi olacak ama oyuncular alakasız oyuncular.
Hı.
E, konu direkt paralel değil ama bir şekilde bir e, ne diyeyim, teğet geçme gibi bir durum var anladığım kadarıyla.
Hı hı hı.
E, başrolde o doksan iki yüz onun benim çok sevdiğim Ryan Eggold'u var.
Olur.
Yanında da Event'ten hatırlayabilirsiniz Sarah Romer var. E, muhtemelen biz zaten izlediğimiz zaman sizinle de paylaşırız ayrıntılarını.
Paylaşıyor oluruz.
İptal et.
İptal ettiği diziler ise işte Alcatraz gürültüyle başladı, olmadı. Ellen Gregory zaten olmadı, olmaz demiştik ona. The Finder gene pek olacak gibi değildi.
Evet.
I Hate My Teenage Daughter'dan hiç haz etmemiştim.
<laughs> Biz, biz de hate ettik.
Evet yani Napoleon Dynamite da pek olmaz demiştik. Terra Nova ne umutlarla başladı ama nerelere gitti.
Evet ya.
House'un tabii ki miadı dolmuştu. Ona da ayrıca özellikle illa değiniriz. <laughs> Kalbimizi kıran. <laughs> Breaking In de <laughs> yani iki kere kendi ipini çekmek suretiyle. Yani bir kere iptalden kurtulup ondan sonra yeniden iptal olmak daha acı verici olsa gerek.
Breaking In. Ya burada gene Fox, Fox mu par- parmak attı bilmiyorum ama Breaking In'de oturmuş ve hani böyle çak gibi hayranları kovalayacak bir şey vardı, e, altyapı vardı, konsept vardı ve bunu tamamen değiştirip bir ofis komedisine çevirip sevilen karakterleri de çıkararak, yani yeni getirdiğin kan, taze kan bayağı büyük, önemli biri ama yani var olan tutmuş karakterleri de yok etmek hiç akıllıcı olmadı.
Hmm. Konsept varken o yanlış tabii yani çok yanlış. Evet ama tabii tabii olmaz öyle.
Tabii ki iyice kan kaybetti. Güle güle dedi.
Evet.
Öldürdü diziyi yani. Ben Fox'un ellediğini düşünüyorum.
Evet. Şimdi duruma bakacak olursak
Rakamlarla konuşursak on bir tane diziye devam demiş. altı tane diziye de pardon sekiz tane diziye de iptal demiş.
sekiz tane diziye de güle güle demiş. Bu durumda şöyle oluyor.
Şöyle
Geçen sene yüzde kırk dört iken
şimdi yüzde kırk iki, yüzde elli sekizde şey devam ettikleri.
o zaman gene aşağı yukarı aynı sayılır.
Bu yüzde kırk ikilik dilimde iki tanesi yeni dizi. Pardon, yüzde elli sekizde iki tanesi yeni dizi. Şu kırk ikinin <laughs> altı tanesi yeni dizi. Yani sekiz diziden altı tanesine
İşte biri de House yani. O da zaten git, gidecekti zaten.
gidecekti.
Bitecekti.
Evet, aynen öyle. Ee, yani şey, öbürü de bir <laughs> Breaking In bu arada.
Evet yani. O da, onun da durumu belli.
Hani sekiz, sekiz tane dizinin altı tanesi yeni dizi.
Hiç mi yani bilmiyorsun ki? <laughs> Bu kadar. <laughs> Fox.
Yani Can sıkıcı bence. E, on bir tane dizinin de iki tanesi yeni dizi. Yani devam ettiği iki.
Devam ettikleri de yani oturmuş olanlar ol- olmuş oluyor dolayısıyla.
Evet.
N B C'nin devam ettiği dizilere gelecek olursak Law and Order S V U haliyle devam ediyor.
N B C'nin. Hı hı.
thirty Rock tabii ki. Community neyse ki. Parenthood ben bayağı seviyorum. Parks and Recreation devam ediyor ve The Office devam ediyor.
Ben de.
The Office için hislerim bilinmezlerde geliyor.
Ha.
<laughs> Büyük fanı olduğumu her zaman söylüyorum.
Çok merak ederim.
Ama acaba artık bitse mi? Gerçi yani her bölüm çıktığında severek izliyorum ama galiba biraz fazla yani hani şeyler de öyle. Ben oyuncular da belki bir şekilde toparlamak istiyordur artık diyorum. Hayır, onlar da epey hevesli bir biçimde <laughs> devam etmeye gönüllü gidiyorlar. Hayırlısı bakalım diyorum. Yani inşallah tepe taklak olmaz.
Şey ne oldu?
Ona üzül- üzülürüm yani.
Şimdi ben inşallah <clears throat> şey,
Bir tane uzantı olacaktı.
ay uzantı olacaktı.
Yok, o olmadı.
O olmadı mı? Ha, iyi bari.
Olmadı, oldu, olmadı. Smash, ben çok seviyorum Smash'ı gerçekten.
Smash.
O e- evde de <laughs> diğer dizici, <laughs> evin diğer dizici üyesinin dediği gibi arada söylüyorum. Büyüklere Glee diyor <laughs> onun için.
Büyüklere Glee, evet.
E, Ben küçüklere de büyüklere de olanını seyretmiş oluyorum böylelikle.
Ee, şey
İkisini de çok seviyorum.
şeyde e, Smash'in finalinden falan fazlasıyla mesela tatmin olduğumu söyleyebilirim.
Ben her tür her türlü seviyorum.
Beklediğimden çok daha iyi çıktı açıkçası.
Her, e, her tarafını seviyorum.
Seviyorum.
Grimm'i sen seviyorsun. Ben şey yapamıyorum.
Grimm'i ben seviyorum. Umduğum gibi gitti. <clears throat> İkinci sezonda çok daha iyi şeyler bekliyorum. Beklentim çok. Bakalım ne olacak.
Up All Night'a sevindim.
Up All Night.
Kızı çok seviyorum. Whitney'i umurumda bile değil.
<laughs> Ben Whitney için hemen buradan A Sparks'a sesleniyorum.
<laughs> Hayret yani nasıl devam ediyor.
<laughs> E, kendisi biz böyle Whitney'i e, batırdıkça e, meğersem kendisi Whitney'i sevdiği için söylemekten korkarmış.
Affedersin. <laughs> Özür dilesin.
<laughs> Sonunda onay alınca bir tanıtım yazısı hazırladı ve altına da kimse kötü bir şey yazmayınca bu sefer iyice şaşırdı, kafayı, kafası karıştı falan. Ben çok eğlenerek izledim bu <laughs> süreci. Yani tabii ki zevkler ve renkler tartışılmaz. E, muhakkak sevdiğiniz ve bizim sevmediğimiz bir şeyler olacak yani.
Ya o kadar çok dizi var ki illa da yani o kadar da olsun, hepsini aynı çakışacak değil ya.
Ee, N B C bu sene gene formunda on iki tane yeni dizi istemiş durumda. Bu arada az önce söylemedik belki, Fox altı tane yeni dizi istemiş durumda. Ondan önce de hani e, gele, gelecek sene nereye gidecek?
Onları söylememize çok da gerek yok da zamanı gelecek nasıl olsa. A B C on tane, C B S altı tane.
C, C B S altı tane isteni.
Bunların nasıl olsa sekiz dokuz tanesi iptal olacağına göre.
Ama mesela hani böyle A B C altı tane, C B S şey falan derken N B C'nin on iki tane yeni dizi istemiş olması gene geçen seneki performansını göstereceğini gösteriyor, işaret ediyor.
Evet yani iptal edecek hepsini.
Çok fena çünkü şöyle diyeyim, devam ettiği on tane dizi var, iptal ettiği gene on tane dizi var. Tatsız. E, bu yüzden de zaten e, hep N B C dizilerini anlatırken farkındaysanız parantez açıyoruz. Aman N B C dizisi bu, iptal olma ihtimali çok yüksek diyoruz. Çünkü yani çok fazla dizi isteyip çok fazla dizi harcıyor. E, bu on tane dizinin dört tanesi e, şey devam eden dizilerin dört tanesi yeni dizi.
İptal olan on dizinin de sekiz <laughs> tanesi yeni dizi. Yani geç, geçen sene de on iki dizi istemişti.
Sen iptal... Tamam, okumadık daha. Sen iptalleri söyle.
Ha, tamam, iptalleri sayalım. Ee, Are You There Chelsea söylemiştik. Band, Free Agents, B F F.
Hı hı.
B F F zaten geçiyordum uğradım oldu resmen. The Playboy Club, Prime Suspects, Awake, Awake bir acaba diyordum Awake için ama, e, tahammül edemediler.
Yani olurdu belki ama
The Firm gidecekti zaten, gitti. Chuck, Chuck'ı zaten haber vererek götürdüler.
Chuck'ın miadı dolmuştu.
Harry's Love'u geçen sene niye iptal etmediler diye <laughs> kızıyordum. Bu sene aldım cevabımı. Bu sene iptal etmek için yapmışlar bunu. Bu sene Harry's Love iptal oldu. E, toplam on tanenin, on tane dizinin sekiz tanesi yeni dizi N B C.
Bakalım. Gene de geçen sene daha çok iptal oranı varken
Aynen öyle. Geçen sene bu sen-, bu seneye göre daha kötü durumdaydı.
herhalde bu sene daha fazla dizi ısmarlamıştı da o yüzden herhalde.
Aynı gene on iki tane dizi ama iptal devam şeyinde daha fazla iptali varken bu sene biraz daha kantarın topuzunu kaçırmayayım demiş herhalde diye düşünüyorum.
Hmm.
Bayağı iyi açıkçası şey geçen sene göre.
C W'da rakamlar bu kadar büyük olmuyor biliyorsunuz. Devam ettiği diziler doksan iki yüz on. Öyle miydi yahu? <laughs>
doksan iki yüz on yani evet.
Evet.
<laughs> Ya şöyle doksan iki yüz on tabii ben o kadar çok e, yeter artık hani bitti, miadı doldu, yeter, bütün herkes, bütün kombina, ikili kombinasyonlar denendi <laughs> falan diye yaklaşıyorum.
<laughs>
Hani Gossip Girl'ün biraz daha farklı hali diyeceğim. Hani sevenler bitmesin diyor da ben de seyrediyorum <coughs> tamam da yani nereye kadar <laughs> ne olacak yani bir yerde durması lazım diye düşünüyorum ama reytingleri tatmin ediyor olsa gerek ki doksan iki yüz on devam edenler arasında.
Etsin bakalım. Supernatural Yay, The Vampire Diaries.
Yay.
Ben onu şey izleyemiyorum.
İzlemediğim için bir şey diyemiyorum. Sevenler mutlu.
Nikita devam ediyor.
Nikita'ya da mesela o da yüzde elli ihtimaller arasındaydı.
Evet.
Devam ediyor. Ben Nikita ile bir ara bayağı bir yolları ayırmak üzereydim. Ama bu böyle sezon finaline yaklaştıkça biraz daha geri ısındım. Hiç ilk sezon tadını yakalayamadı benim için ikinci sezon. Ama gene de bir aksiyon dizisi için iyi olduğunu düşünüyorum. İzlenebiliyor.
Gossip Girl için artık yeni baştan konuşmayayım yani her zaman aynı şeyleri ama seviyorum ya, severek <laughs> seviyorum. Hem aşağılıyorum hem seviyorum yani öyle bir durumu. Hart of Dixie. Ben buna giremedim.
Ben bu Hart of Dixie'ye girdim.
Ya ucundan baktım sonra
Sırf girdim diye de hani yarı, ilk yarısını böyle <laughs> ilk yarısını har diye izledim.
çok ama daha bir şey değil bence. <laughs>
Ondan sonra dizi benim için kendini tekrar etmeye ve fazla klişe kullanmaya. Yani daha doğrusu klişeydi baştan beri de o klişeler artık e, yormaya başladı.
Evet yani daha ilk bölüm bile klişeydi zaten.
Ben bunun sezonunu bitiririm. Devam ederse de ikinci sezonu izlemem demiştim.
Hı hı.
Nitekim ikinci sezon olacak ama ben izlemeyeceğim.
İzlemeyeceğim diyorsun.
Siz bana haber verirsiniz ne oluyor <laughs> diye.
<laughs> The L A Complex'e zaten yeni başlayan bir Kanada dizisi olarak başlayıp buraya transfer olan bir arkadaşımız.
Hı hı.
O da devam ediyor.
yedi tane devam eden dizi var. Bunlardan zaten son saydığımız iki tanesi yeni oluyorlar.
Yeni.
İptal ettiği zaten hep topu üç tane dizi var.
Üç tane dizi ama üç tane dizinin bir tanesi bayağı bir insanın canını sıktı. Şöyle ki The Secret Circle gitti ve One Tree Hill zaten miadı doldu gidiyor demişlerdi.
Gidecekti o zaten.
Tamam ama Ringer gittiği için çıldıran, <laughs> deliren, kendini kaybeden diyeceğim bir izleyici kitlesi var.
<laughs>
En azından Türkiye'de öyle bir kitle olduğunu biliyorum. Ben o kitleden değilim. Sonuna kadar seyrettim.
Ben de değilim.
Ee, sonuna kadar da hani ne olacak diye seyrettim.
Seyretmedim de. <laughs>
Benim için hani bir mini diziden öteye gitmedi.
Heh, evet öyle bir.
Bir yere de bir, bir, bir şekilde bir yerlere bağlandı.
Geldi mi bari? Ha iyi bari.
Bence bağlandı.
Ben, ben de bakarım o zaman.
İkinci sezon içinde bir açık kapı bırakıldı. Güzel yani şey yaptı. Ama şöyle söyleyeyim yani Ringer için çok heyecanlı buluyor çoğu insan. Çok heyecanlı yaklaşıyor. Beni hiç o kadar heyecanlandıramadı. Yani baştan sona kadar ah diyemedim.
Benim de. Yani beş altı bölüm seyrettim. Yani evet.
<laughs> Yani öyle bir, bana, bana bir türlü bu Ringer yani işte. Ama bu.
Gösterelim. Şöyle bir iptal oranı.
Şöyle
E işte aynı sularda seyretmiş.
şöyle aşağı yukarı otuz üçken otuza inmiş e, iptal oranı. İşte yetmiş, altmış yediden yetmişe çıkmış devam şeyi. İşte yedi tane dizinin yedi tane diziye üç tane dizi hikayesi şu hikaye.
Zaten az dizi. Az ve öz en güzeli.
Aynen öyle. Bir de şu son dakikada gelen bir haberimiz var.
Ha bir ekleyeceğimiz bir şey vardı.
<laughs> Şimdi şuradan arkadan <laughs> getiriyorlarmış. Ama hakikaten sabah okudum daha bunu. Ee, geçen yıla göre N B C reytinglerde bu e, C W biraz daha farklı bir kanal. E, hedef kitlesi farklı, daha gençlere hitap eden bir kanal. Biraz daha dişilere hatta diyorlar. O yüzden onu ayrı tutup ilk dört kanal arasında diyorlar. İşte Fox, C B S, N B C, A B C arasında. E, N B C dördüncülükten yıllardır dördüncüyken e, üçüncülüğe yükselmiş reytinglerde. Bu, nasıl bir haber bu falan diye şöyle bir ara baktım. E, tam rakamlarla size açıklamaya çalışayım. E, yetişkinler yani on sekizde kırk dokuz yaş arasındaki insanlar için de birinci sırada Fox var. İkinci sırada C B S, üçüncü sırada N B C, dörtte A B C. Rakamlar da bu arada Fox e, ortalama üç nokta iki, C B S üç, N B C iki buçuk, A B C iki nokta dört e, rating tutturmuş. E, Fox yüzde dokuz düşüş yaşamış, C B S yüzde üç artmış, N B C yüzde dokuz artmış, A B C yüzde dört azalmış. Şimdi bu rakamları görünce vay be N B C'ye bak neler yapmış, hangi diziyle yaptı falan filan diye devamını okudum. Meğer e, dizi olmayan bizim e, ilgimiz, ilgi alanımız ya da bahsettiğimiz e, yapımlardan olmayan haberler, spor, işte bunun Voice diye bir tane şey yarışma programı var.
Hmm, yarış.
O yarışma programı gibi e, şeylerle bu reytingler de yükseğe çıkmış.
Hmm.
Üstüne üstlük bu reyting rakamları da e, kayıt cihazlarının rakamlarının henüz eklenmediği o sırada izlenme rakamları. Yani ilerleyen zamanlarda o N B C harika oldu, bir numara oldu falan filan hikayesi değişebilir ama hani bu böyle ilginç, hoş bir e, ayrıntıydı, paylaşalım istedik.
Değişir.
Bu kanal hikayeleri, bu kanalların hikayeleri bu kadar. Bir sonraki bölümde e, biraz daha uzun bir listeyle sizinle olacağız. Hem kablolu Amerikan kanallarını hem de İngiliz kanallarını, belki aradan Avustralya'da olabilir, hatırlamıyorum. <laughs> Bahsini geçirdiğimiz bir <laughs> dizileri, onların iptal devamları ne durumda, hangi, kim ne zaman başlayacak ya da nereye gidiyor falan, onları paylaşacağız sizinle.
Bütün dünyayı kapsayacağız yani.
Bugünlük bu kadar.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.